Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni taptaze bir günden daha yine merhaba diyorum. Canlar, şimdi aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapacağız. Bakalım onlar ne durumda? Sizlerle alakalı neler söyleyecekler bize? Enerji ne yönde ilerliyor? Ona göre bizler de kendi gardımızı alabiliriz. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani açtığınız bütün videolar tamamıyla o andan itibaren geçerli olmuş olacak sizler için. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgileri almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Kanal bilgilerimiz de şöyle açıldığına göre, niyetlerimizi de aldığımıza göre şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip açılımı hemen başlatıyorum. Şeytanlarımız bir dağılsın. Şeytanlardan uzak güzel bir açılım olmasını temenni ediyorum. Bakalım. Onlardan şöyle güzel birer cümle duyalım. Bakalım enerjileri ne durumda? Sizlerle ilgili neler söyleyecekler? Biraz kendi akıllarından geçenleri bize bir iletsinler. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman bana şunu söyledi. Yeni eylemler yapmalısın diyor. Ben çok yoruldum demiş. Beni yaralayan sensin. Çocukça davranıyorsun demiş. Bana tahammülün azalıyor. Tavrında umursamazlık var. Şimdi niye sizin tavrınızda umursamazlık var? Çünkü hani diyor ki yeni eylemler yapmalısın. Yani şimdi karşı taraftan eylem görürsen ancak bir yeni eylem yapabilirsin. Karşı taraf bu kadar durgunken, sessizken çok da fazla sizler yeni eylemler yapamazsınız. Bu çok normal. Ama diyor ki beni yaralayan sensin, çocukça davranıyorsun. Tavrında diyor umursamazlık var, bana tahammülün azalıyor. Bakalım devamında neler söyleyecek. Şuradan da bir destek alalım. Aşk hayatınızı iyileştirmeniz gerektiği yönünde uyarılar çıktı kartlarda. Olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecektir demiş. Cazibeyle devam etmiş. Anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin diyor. Kalpten konuşmalar var. Duygularınızı dürüstçe birbirinizle paylaşın demiş. Şimdi birazcık daha evet hani kalbi böyle konuşmalar yapmanız lazım. Hani duygusal konuşmalara ağırlık vermeniz lazım. Mantığınızla ilerlediğiniz sürece aklınızdaki kişi diyor ki senin diyor tavrında umursamazlık var şeklinde bir algıya kapılıyor. Belki siz öyle yapmıyorsunuzdur ama diyor ki bana tahammülün azalıyor. E diyor ben de çok yoruldum. Hani beni de sen yaralıyorsun, çocukça davranıyorsun. Çünkü tavrında diyor umursamazlık var. Yani birbirinize karşı Kalpten konuşmalar yapmanız gereken bir evredesiniz. Hani biraz mantıklı olayım da kendine gelsin, biraz kendine çeki düzen versin değil. Biraz daha konuşmaya özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü duygularınızı birbirinize dürüstçe hani paylaşırsanız burada daha çok böyle anın tadını tam olarak çıkartabilirsiniz. Yani ruh eşinizi, hayatınızdaki o insanı, düşündüğünüz, aklınızdaki o kişiyi kendinize daha fazla çekme imkanınız var. Devam bakalım akabinde neler söyleyecek bizlere. Onun kendi enerji alanından, böyle aurasından bize akan bir enerji olsun şöyle. Yani burada ne kadar net olursanız o kadar yani daha rahat edersiniz. Birbirinize karşı net olmaya ihtiyacınız var. Çünkü başka türlü aklınızdaki kişi diyor ki sen beni umursamıyorsun. Yeni eylemler yap diyor. Yani görmek istiyor. Şimdi özledim diye gelmiş kart. Ee, özlemiş ama sizdeki huzuru özlemiş. Sizdeki o sıcaklığı, o kalbi, o sevgiyle hani alakalı olan o davranışları, o duyguları özlemiş. Yani sevmeyi özlemiş. Sevmeyi, sevilmeyi çok özlemiş mesela. Şimdi e, kalbinde de ama kendinin çıkar ilişkilerine bulaştığını kendisi de farkında. Ama diyor ben seninle mutluyum. Hani sizinle hani mutlu ama çıkar ilişkisi yaptığı diğer taraflarda söz konusu. Yani diğer bir başka e, partnerle çıkar ilişkisi içerisinde ama sizinle de diyor ki seninle mutluyum. Eğer evliyseniz beni boğuyorsun diyor eşiniz. Eğer evli değilseniz e, evli olduğu tarafa dair aklınızdaki kişi beni boğuyorsun gibi bir imaj sergilemeye başlamış. Burada biraz evliliklerde tehditvari bir durum söz konusu. Eğer aklınızdaki kişiyle evliyseniz beni boğuyorsun diyor. Orada dikkatli olmanızda fayda var. Yani birbirinizin böyle çok üzerine gitmeyin. Ama evli değilseniz, evlilik dışı bir ilişkideyseniz bu defa evli olduğu bir taraf varsa oraya diyor ki beni boğuyorsun. Evliliğin içerisinde boğulduğunu söylüyor. Ama şu anda hani e, sizinle herhangi bir evlilik yapabilecek düzeyde değil. Hani evlilik istiyorum diye ona bir yaklaşırsanız, öyle bir yaklaşımda bulunursanız diyor ki hani beni boğuyorsun. Yani evlilik istemiyor. Şu ara evlilikle alakalı çok fazla böyle bir düşüncesi yok. Hani daha çok anı yaşamak, hani sizi özlediği anlarda o özlemi giderebilmek. O şekilde bir ilişki istiyor şu anda. Yani ciddiyet olan ilişkiler onu birazcık böyle sıkıştırıyor. Devam bakalım neler söyleyecek. Şimdi akabinde şöyle baktığım zaman bir dilek tut söyle olsun demiş. Karşılanmayan beklentiler var. Şimdi hani sizlerde ister istemez karşılanmayan beklentileriniz var. Yani e, bir tarafınız böyle olmasını çok istiyorsunuz. Hani aklındaki kişiyle diyorsunuz bir şeyler çok güzel olsun, iyi olsun. Ama bir tarafta da böyle sizin karşılanmayan beklentileriniz var. Belki diyorsunuzdur hani bu ilişkinin adını koyması lazım. Ben bunu bekliyorum en azından.
Hayal kırıklığı yaşamışsınız burada. Hayal kırıklığı yaşayan taraflarınız çok fazla. <clears throat> Ee, bazılarınız diyorsunuz ki ben hayal kırıklığı yaşamış gibi hissediyorum. Bir şeyleri böyle kaybetmiş gibi hissediyorum. Ama tüm varlığınızla size destek olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ama hani tüm varlığıyla size destek olmak isterken de hani sizler kendinizi hayal kırıklığı yaşamış gibi hissediyorsunuz ama bu karşı tarafta diyor ki çocukça davranıyorsun. Yani ben sana amacım destek olmak ama beni yaralayan da sensin şöyle bir baktığım zaman diyor. Yani burada e, biraz daha birbirinize karşı ne istediğinizi açıkça hani ifade edebilmeniz önemli. Hani ben şunu istiyorum, bunu istiyorum diyebilmelisiniz. Akabinde şöyle baktığım zaman burada barış sağlanıyor demiş. Farklılıklarınız da ilham verici olabilir. Yani belirli farklılıklarınız var. Bu farklılıklarınızdan sizler de hani keyif alabilirsiniz. Hani siz mesela hayata farklı gözlerle bakıyorsunuz. O daha farklı gözlerle bakıyor. Hani o zıtlığın içerisinde birbirinizi tamamladığınız bir enerji var burada. Çünkü aranızda artık bir barış sağlanıyor. Yani o barışın zaten sağlanması o sizin de hani birazcık böyle farklı şeyler yaşamanız, hayata değişik gözlerle bakmanız tamamıyla bununla alakalı. Hani biraz birbirinizi böyle değiştirip dönüştürmeye de ihtiyacınız olduğu bir evredesiniz zaten. Akabinde bakalım bu ilişkide hani aranızda ne gibi sorunlar var? Neden böyle oluyor, tıkanıyor ilişki? Nerede blokaj yediniz? Şimdi şöyle baktığım zaman e, kartlar şunu söylüyor. Mevcut partnerin senin ruh eşin demiş. Gelişmen, büyümen ve seni yükseltebilmek adına sana yardımcı oluyor. Aranızdaki uyum kolektife ilham, enerji ve umut veriyor demiş. Birlikte önünüze çıkan tüm engelleri aşıp hayallerine erişebilirsin. Ya esasında şu anda hani ruh eşi gibi böyle güzel bir enerjidesiniz. Yani birbirinize destek olabileceğiniz, birbirinizi tamamlayabileceğiniz, birbirinize çok iyi gelebileceğiniz, hani beraber birlikte yaralarınızı sarabileceğiniz güzel bir e, uyum var, uyum enerjisi var aranızda. Ama burada koşulsuz sevgiye de geçilmesi için yani burada kartlar uyarı vermiş. Eş ruhunla ilişkinizin en güzel evresindesin demiş. Şimdi aşkı ruhunda, bedeninde, tüm kalbinde hissetme zamanı. Tüm bu ilahi koşulsuz sevgiyi yaşarken kendinin, eş ruhunun ve bütünün hayrına olan şeyleri hayatına al ve aşka teslim ol. Yani burada koşulsuz sevgiye geçmeniz gerekiyor. Teslimiyet enerjisine geçmeniz gerekiyor. Baş melek Metatron'la devam etmiş burada da. Sevgili Metatron, çakralarında bulunan negatif denge akışını şifalandırıyor demiş. Manevi güce erişmen ve yükselişe ulaşman konusundaki tüm yeteneklerini ve bilgeliğini e, aşabilmen için sana yardım ediyor.
Yani burada e, Baş Melek Metatron'un da sizin ilişkinize destek verdiği, çakralarınızda bulan o negatif enerji e, denge akışını şifalandırdığı, yani birbirinize tamamıyla böyle sadece koşulsuz sevgi vermeniz gereken bir evredesiniz. Yani şu an koruma altındasınız. Her ikiniz de böyle korumaya alınmışsınız. Yani kendi çakralarınızdaki enerjiler şu anda bir dengelenmeye gelmiş. İlahi destek var, ilahi yardım var burada. Bu kadar güzel hani e, yardım dolu bir enerji akışı varken sizin de bu enerjiyi hani koşulsuz şartsız kabul etmeniz gerekiyor. Ya ilahi zaten size bir destek vermiş ilahi sistem. Burada hani sizi destekliyor, size bir destek veriyor, enerjinizi böyle şifalandırıyor. Yani ilişkinizi böyle bir dengeye getirmiş. Sizin burada tek yapmanız gereken sadece doyasıya aşkı yaşamak ve teslim olmak. Yani hayatına hani gelen her şeyi olduğu şekilde kabul etmek, aşka teslim olmak, tek yapmanız gereken şeyler bunlar. Yani partnerim gelir mi, yanlış bir şey mi yapar? Yani buradan çıkmanız gerekiyor. Zaten ilahi sistem burada, ilahi yardım size destek atmış. Sizi bir şekilde şifalandırmış. Tek yapman gereken koşulsuz sevgiye geçmek. Hani öyle mi olur böyle mi olur değil de biraz daha böyle hani e, akışta kalmak size iyi gelir. Karşınızdaki kişi biraz kendini hala savunmada tutuyor. Hala bir direnci var. Yani ihanet enerjisi var. Hani siz de bunu biliyorsunuz ama burada ihanet şöyle bir ihanet. Hani diyorsunuz ki hayatında tamamıyla ben olmam gerekiyor. Ama aklınızdaki kişilerin hayatında bir başkası var. Bir başka enerji var burada. Hani bir başka partnerle ilişkisi zaten burada ihanet şeklinde yansıyor. Ama aşkın ateşi de sizi kuşatacak. Tek yapmanız gereken bu aşka teslim olmak. Bu aşka teslim olmayı becerirseniz zaten bu ihanet durumu otomatikman iyileşecek. Yani burada bir iyileşme söz konusu. O yüzden biraz daha böyle hani kadere güvenmenizde, akışa güvenmenizde fayda var. Devam bakalım neler söyleyecek. Kart kendini attı. Kendini bulmayla geldi zaten. Yani bura, burada böyle şey var. Aklındaki kişi tamam her ne kadar hayatında bir başka kişi de olsa o kendini sende buluyor. Kendini sana yakın hissediyor. Kendini sana ait hissediyor. Sende biraz daha iyi gelen bir enerji var burada. Çünkü hani huzur ve mutluluğu ona sen vermişsin. O yüzden hani senin yanındayken kendini buluyor. Daha bir dengede. Sen yokken ama dengesizleşiyor. Sen varken dengeye geliyor. Daha böyle huzurlu oluyor, mutlu oluyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Yani burada e, aklındaki kişi hani e, ona karşı bir beklentiyle gitmemen gerekiyor. Beklentiyle gidersen o beklentini reddedebilir. Yani şu an ondan istediğini sana veremeyebilir. Ama dengede bir enerji var. Yani hainlik enerjisi yok. Tamam her ne kadar hayatında bir başka partner de olsa senin değerini biliyor. Sana öncelik vermesi gerektiğini, sana ağırlık vermesi gerektiğini farkında olan bir enerji var. Ama biraz böyle dalgın ve düşünceli.
Biraz böyle aklındaki kişi dalgın ve düşünceli. Ee, biraz böyle aranızda anlaşmazlık ve çatışma var. Yani bu üçüncü kişinin varlığından kaynaklı olarak aranızda bir şey var. Böyle ihanet enerjisi var. Hani o ihanet etmese bile hani diyorsunuz ki ben bunu kaldıramam. Yani ben bir insanın hayatına giriyorsam tek olmam lazım. Sadece beni seçmesi lazım e, diyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi şu anda diyor ki böyle bir beklentim varsa ben bu beklentini karşılayamam. Sana öncelik veririm. Ama diyor şu an hayatımdaki o diğer üçüncü şahsı hani e, çıkarma beklentini karşılayamayabilirim. Çünkü burada biraz böyle kendini bulmak istediği bir enerjide. Biraz böyle aranızda anlaşmazlık ve çatışmalar oradan kaynaklı. Çünkü aklındaki kişi çok dalgın, çok düşünceli. Yani böyle bir huzur arıyor, mutluluk arıyor, kendini bulmak istiyor. Zaten diyor ki bu üçüncü kişinin yanında mutlu değilim. O üçüncü kişinin yanında mutlu olmadığı için hani önceliğine seni almış, seninle bir yol çizmek istiyor. Ama bu yolu çizerken de hani diyor ki sen bana beklentiyle gelme. Ben zaten üçüncü kişiyi hayatımdan çıkaracaksam, çıkarmam gerekiyorsa ben kendi irademle, kendi isteğimle çıkartırım. Senin bana zoraki baskılarınla diyor ben üçüncü kişilerden uzaklaşmam. Yani burada üçüncü kişi ailesi olur, annesi olur, çevresi, arkadaş ortamı olur, arkadaş çevresi olabilir, akrabalar olabilir, kardeşler olabilir, annesi babası olabilir. Yani diyor benden böyle bir beklentiyle gelme. Ben bir şey yapacaksam bunu hani kendi özgür hür irademle yapmam lazım. Senin baskınla yapmam diyor. Bana biraz zaman ver, alan ver. Ben kendiliğimden zaten kendimi bulduğum, kendimi yenilediğim bir evredeyim. Çok dalgın, çok düşünceli buradan kaynaklı. Çünkü hani ya o ya ben de dediğiniz noktada aklınızdaki kişi böyle düşünceli olmaya başlıyor, dalgınlaşmaya başlıyor. Hani gözü uzaklara dalıyor, bir anda böyle sizden uzaklaşabiliyor. Çünkü diyor ki yani benden bir beklentiye girme. Ben bir şey yapacaksam yaparım, yapmayacaksam zaten yapmam. Ama senin zorunla yapmam diyor ben bunu. Burada bir anlaşmazlık ve çatışma var. Hani siz de diyorsunuz ki böyle bir şey olamaz, ben bunu kabul edemem. Eğer beni hayatında istiyorsan tamamıyla bana ait olmalısın. Üçüncü kişiyi çıkarmak zorundasın diye ondan bir beklentiyle yaklaştığınız zaman o da diyor ki ben bu beklentini reddetmek zorundayım. Bu beklentinizi reddediyor. Çünkü diyor ki ben bir karar vereceksem kendi irademle vermek istiyorum. Senin zorunla değil diyor. Çünkü, hani çünkü diyor bu benim hayatım. Çünkü burada hani e, hayatımla alakalı olan şeylerde ben karar vermem gerekir. Üçüncü bir kişinin diyor hani fikrine ihtiyacım yok. Şu anda sadece ben anı yaşamak istiyorum. Anda kalmak istiyorum. Buradan kaynaklı hani sana diyor gelirim, seninle konuşurum, seninle iletişime geçerim. Ama ya o ya ben dediğin noktada diyor ben seni reddetmek zorundayım. Böyle bir seçimle diyor beni hani karşı karşıya bırakma. Ben kendi seçimlerimi kendim yaparım diyor. Öyle, öyle bir hani şeyi var, bir enerjisi var. Hani zoraki bir şey yapmaz bu aklınızdaki kişi. Hani ancak kendi isteğiyle yapması lazım. Orada da işte alan tanımanız gerekiyor. Yani ona alan tanırsanız o kendini bulacaktır zaten. Ama bir şeyleri zorlayıp dayatmaya çalışırsanız yapacağı varsa da yapmamaya başlayabilir. Yani yapacağı şeyi bir anda yapmayacak hale getirebilirsiniz. İnat istemiyor.
Yönetilmek istemiyor. Hani e, kendi hayatında böyle hani diyor benim adıma kararlar alıp verme diyor. Hani ben kendi kararlarımı kendim verebilecek yaştayım diyor. Biraz orada hani direnç var. Direnci oradan kaynaklı. Hani üçüncü kişiyi sevdiğinden değil. Sadece o kararı kendi vermek istiyor. Hani sizin dayatmanızla bir karar vermek istemiyor. Şimdi akabinde şöyle devam baktığımız zaman e, aklındaki kişinin böyle şu anda çok büyük acıları var. Kendi kederleri var, gözyaşı döküyor, hayal kırıklıkları çok fazla. Böyle belki aranızda bir ayrılık geçti ya da bir ihanete uğradı. Siz belki ihanete uğramış olabilirsiniz ama o üçüncü kişilere hani e, böyle dostum zannettiği kişilerden de böyle darbeler yemiş aklınızdaki kişiler. Yani canı çok sıkkın çünkü hani ummadık taş burada baş yarmış. Hani benim dostum, akrabam, çevrem, ailem dediği bütün insanlardan güzel kazıklar yemiş. Yani artık o kadar acı çekmiş ki gelen vurmuş, giden vurmuş. Yani çok acı tecrübelerden geçmiş. O yaşadığı acı tecrübeler sonucunda da şu anda çok hayatında keskin bitişler var. Sırtından bıçaklanmış gibi hissediyor. Yani şu anda güvendiği bütün dağlara karlar yağmış. Yani aklındaki kişinin güvenecek hiçbir tarafı zaten yok. O diyor yani güvendiğim bütün her yerden darbe yedim. Hani orada ihanet gördüm diyor. O kendi zaten üçüncü kişilerden hani gördüğü ihanetin farkında. Hani zaten diyor ben o üçüncü kişilere güvenmiştim, onlarla ilerlemiştim, onlara öncelik vermiştim ama onlardan çok büyük ihanetler e, gördüm diyor. Bu zaten olaylar üç saat içerisinde böyle bir üç saatlik bir zaman dilimi var. Hani üç saat üç gün veyahut da hani üçlü bir vakitte böyle saat üç olur, hani on üç olur. Böyle hani üçün geçtiği zaman dilimleri içerisinde zaten bunu aklınızdaki kişiden duyacaksınız. Yani o üçüncü kişilerden ihanete uğradıklarını, orada canlarının yandığını göreceksiniz. O yüzden diyor bu kararı ben vereyim. Ben zaten üçüncü kişilerden güvendiğim bütün insanlardan diyor hani acı darbeler aldım. Böyle hayal kırıklığı çok fazla. Hani ani bitişler olmuş, sırtından bıçaklanmış, sonuna gelmiş artık. Ya zaten siz deseniz de üçüncü kişilerle ilerleyebilecek bir pozisyonu yok. Ama o diyor ki hani ne kadar az hasarla burayı kapatabilirsem bu açığı diyor, o kadar kârdır benim için. Zaten diyor hani sırtımdan bıçaklanmışım. Daha fazla bıçaklanmamak için hani e, zamanın içerisinde hani diyor bu darbelerden e, bu darbelerle baş edebilmek istiyorum. Zamanla bunların üstesinden gelmek istiyorum. Zamanla uzaklaşmak istiyorum. Daha fazla zarara uğramamak için diyor. Hani bir anda keskin e, çıkamıyor oradan. Keskin bir şekilde ben gidiyorum, ben bitiriyorum diyemiyor. Bunu zamana yaymış ama zamana yaydığı içerisinde de bu üçüncü kişilerden zaten uzaklaşarak hani ilerleyecek. O yüzden hani sizinle alakalı böyle belki e, tam olarak yönünü belirleyememiş gibi olabilir. Ama biraz daha böyle hani eski kafalı, gelenek göreneklerine bağlı, biraz böyle hani şey gibi gözükebilir sizin gözünüzde. Hani böyle e, nasıl söyleyeyim?
Hani el alem ne der kafasıyla ilerlemek isteyebilir. Hani mesela evlidir, ihanete uğramıştır. Hani el alem ne der diye biraz bunu zamana bırakmış olabilir. Hani orada bir ihanet gördüyse, hani orada bir canı yandıysa zaten hani el alem ne der'i düşündüğü için biraz burayı zamana yaymak istiyor. Bu yediği ihanetleri biraz insanlara unutturmak istiyor. İnsanlar unuttuktan sonra zaten diyor ki ben burada hani artık bitireceğim her şeyi. Bu sayfa zaten benim için çoktan kapandı diyor. Kafasında kapatmış zaten üçüncü kişileri. Yani üçüncü kişinin zaten e, bittiğinin kendisi de farkında. Orayla daha fazla ilerleyemeyeceğinin, gelecek planları içerisinde bu üçüncü kişilerin artık olmadığını farkında. Zaten diyor benim gelecek planlarımda bu üçüncü kişiler yok. Sen varsın eğer istersen. Seninle ciddi bir yola ben gitmek istiyorum ama az biraz zamana ihtiyacım var. Yeteri kadar darbe aldım. Daha fazla maddi manevi diyor hani kayıp yaşamadan, hani zararın neresinden dönersen kârdır hesabıyla biraz bunu zamana yayacağım. İnsanlar unuttuğu yerde diyor ben bu defa hani kendimi zaten bitirmem gerektiği günde bitireceğim. Bu işin içinden çıkacağım. Üçüncü kişileri komple hayatımdan çıkartacağım. Söküp atacağım. Seninle yepyeni taptaze bir hayata başlayacağım diyor. Çünkü ben hani e, geçmişte çok fazla hatalar yaptım. Çok fazla yanlış insanlara güvendim. Hani bütün güvenimi suistimal eden insanlar oldu diyor. Böyle senin dışında hayatıma her gelen bir darbe vurup öyle gitti diyor. Bir tek sen misin benim hayatımda hani bana aşk veren, huzur veren. O yüzden diyor sen benim bolluğum, bereketimsin. Seninle çok güzel bir şansa sahibim. Ben bu şansın peşinden gideceğim. Keşke diyor hani şimdiki aklım olsaydı eskiden gelip sana sahip çıkardım ama yapamadım diyor. Hani bu insanların bu gerçek yüzünü göremedim. Ama şu anda diyor senin de kıymetini, değerini bildiğim bir noktadayım. O yüzden bana bir şans verirsen bir şeyleri ben toparlayacağım diyor. Yani burada aklınızdaki kişinin gerçekten bu sefer zamana ihtiyacı var. Hani böyle sizi parmağında oynatmak için değil. Böyle çok az bir zararı hani o uğraması için. Hani zaten yeteri kadar zarara uğramış da çok fazla daha hani yaralar almamak için, çok fazla daha böyle canının yanmaması için biraz zamana ihtiyacı var. Zamanla zaten bu üçüncü kişilerden komple uzaklaşacak, yönünü tamamıyla size doğru çevireceği bir enerji var. Çünkü burada hani siz ona aşk veriyorsunuz, huzur veriyorsunuz, her şeyi veriyorsunuz. Hani siz onun için bolluksunuz, bereketsiniz. Sizinle bütün yolları açılıyor. Bütün şans sizinle beraber geliyor. Ama siz olmadığınızda bütün hani şanssızlıklara maruz kaldığını, bütün böyle hani tersliklerin üst üste geldiğinin kendisi de farkında. Hani diyor ki sen bana çok iyi geliyorsun, senin varlığın bana huzur veriyor. O yüzden diyor biraz zamana ihtiyacım var ama oyalama enerjisi değil. Gerçekten zamana ihtiyacı olduğu için, bir şeyleri toparlamak istediği için zaman istiyor. O yüzden bu insana biraz zaman verirseniz olaylar biraz daha dengeye gelebilir. O yüzden sizler de biraz rahat bir nefes alabilirsiniz. Şuradan da bir bakalım. Hani sizlerin bu süreçte ne yapmanız gerekiyor? Neler olması lazım? Hani ne yapmanız gerekir? Sistem ne söylüyor? Hani beklemeye değer mi yoksa bitirmeli mi? Şöyle bir bakalım.
Tutkuyla geldi. Kullanılmayan bir potansiyel var. Tutkunuzla ilgili harekete geçmenin ve sihri gerçekleştirmenin zamanı geldi demiş. Zaten aklınızdaki kişiye hani tutkularınız var, onun da size var. Bu tutkunun peşinden gidecek aklınızdaki kişi. Az birazcık ha gayret. Yüzdünüz yüzdünüz artık kuyruğundasınız. Hani koskoca okyanusu geçtiniz, derede boğulmayın. Son evredesiniz. Burada güzellik kartıyla gelmiş. Her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğini gör. Yani bu ilişki çok güzel, sizler çok güzelsiniz. İki muhteşem güzel ruh yan yanasınız. Yani bu güzelliğin kıymetini bilin diyor kartlar. Birbirinizin kıymetini bilmeniz lazım. Gelişmekle geldi. Sınırlarınızı ortadan, sınırlamalarınızı ortadan kaldırıyor. Büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Yani burada biraz zaman verirseniz aklınızdaki kişi her şeyi toparlayacak. Yani zaten o hani toparlama evresine girmiş, böyle tüm güzelliklere kavuşabileceğiniz bir evredesiniz. O yüzden yani burada tutkularınızın peşinden gidin. Aklınızdaki kişilerle güzel bir şansınız olacak. Bu şansı da hani zamanla daha da büyütme imkanınız var. Aklınızdaki kişi zaten dost kim, düşman kim, herkesin gerçek yüzünü görmüş, maskeler düşmüş. Yani hani diyor ya, şapka düştü, kel göründü. Yani öyle bir şey var şurada. Hani üçüncü kişilerin bütün foyaları ortaya çıkmış zaten. Aklınızdaki kişi de bu üçüncü kişilerden uzaklaşacak. Doğru zamanı bekliyor sadece. O doğru zaman geldiğinde zaten aklınızdaki kişiyle kavuşmanız an meselesi. Çok güzel bir açılımdı. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.